Efendim merhabalar. Bomba haber uçaktan geldi. Erdoğan Endonezya'da G20 zirvesinden dönüşünde uçakta gazetecilerin sorularını yanıtlarken Akşener'e siyasi kulisleri alt üst edecek çağrıda bulundu. Aslında biz bunun en önemli belirtisinin 13 Kasım'daki terör eyleminden sonra Ankara'da siyasi platformda birçok şeyin alt üst olacağını söyleyerek dile getirmiştik. Artık Türkiye kritik bir süreçte, kartlar yeniden karılıyor ve seçime kısa bir zaman kala dengeler değişmek üzere. Peki Erdoğan uçakta Akşener'e yaptığı çağrıda neler söyledi? Erdoğan 13 Kasım'daki terör eyleminden yola çıkarak yine muhalefeti suçladı ve dedi ki bu muhalefet teröristlerle kol kola olduğu gibi bu olayların acısını hissetmeyişine biz zaten alıştık. Bu muhalefet teröristlerle kol kola Ankara'dan İstanbul'a yürüyen muhalefettir. Biz bu muhalefete yabancı değiliz. Bunların tavırlarına da yabancı değiliz. Şu anda bunlar PKK'nın parlamentodaki uzantısıyla zaten beraber hareket etmiyorlar. Yani HDP faktörü. Ne dedik? HDP bu süreçteki kilit partilerin başında geliyor ve bundan yola çıkarak bir önceki programımızda HDP'ye çok önemli bir çağrıda bulunmuştu. Ve devam ediyoruz. HDP ile beraber hareket ediyorlar. Kaldı ki bunların şu anda kendi içinde zaten terör söylemlerini ifade edilen kişiler yok mu? Var. Nitekim şimdi bunlardan bazılarıyla ilgili dokunulmazlıklarının kaldırılmasına yönelik parlamentoda çalışmalar devam ediyor. Bunlara alıştık. Burada özellikle muhalefetin içinde CHP'yi bir kenara koyalım. Altılı Masa'nın hepsini söylememe gerek yok. Ama İyi Parti'nin bunlarla aynı çizgiye düşmesi tabii düşündürücüdür. Onlar niye bunlarla aynı masaya düşüyor yahut aynı konuma geliyorlar? Bu düşündürücüdür. Hele hele böyle bir dönemde temenni ederiz ki bunlar da bir dönüşüm yapmak durumunda kalırlar. Akşener'e altılı masadan ayrıl çağrısı. Şimdi yapılan bütün anketlerde Cumhur İttifakı'nın zor durumda olduğu, Ve sandıkta beklediği sonucu alamayacağına yönelik o veriler işte sosyal medyada, yazılı basında, televizyonlarda yazılıp çiziliyor. Aslında Cumhur İttifakı bunun çaresizliği içerisinde ve en son yapılan anket hepsinden daha dikkat çekici. Altılı Masa daha adayını belirlememişken, ismini ortaya koymamışken buna ilişkin yapılan ankette ismi belli olmayan adaya karşılık Erdoğan anketi yapılmış ve Erdoğan ismi belli olmayan aday karşısında kaybediyor. Yani durum bu kadar Cumhur İttifakı açısından kritik göstergelerle. Ama şimdi burada İYİ Parti'nin ve Akşener'in nasıl bir yol izleyeceği sorusu gündeme geliyor. Aslında siyasi kulisleri yakından takip edenler için bu beklenen bir gelişme ve İYİ Parti'den hemen hemen 6-7 aydan bu yana yükselen ve Akşener'in bilgisi dahilinde yapılan açıklamalar da belki bu beklentileri kuvvetlendirecek nitelikteydi. Peki bunu niçin söylüyoruz? Bunu 6 ay önce İYİ Parti'nin Grup Başkanı İsmail Tatlıoğlu'nun bir YouTube kanalında yaptığı açıklama. Diyor ki bizim yaptığımız bütün anketlerde Akşener Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda birinci isim çıkıyor. Bu Akşener'in bilgisi dahilinde yapılmış bir açıklama değil. Üstelik açıklamayı yapan partinin grup başkanı. Devam ediyoruz. Yine bundan bir ay önce İYİ Parti'nin İstanbul İl Başkanı, gerçi artık aday olmayacağını ve genel merkeze çekileceği söyleniyordu. Buğra Kavuncu'nun yaptığı açıklamada da biz işte tabanda yaptığımız yoklamalarda Mansur Yavaş adını zikretti ve tabii ki İYİ Parti'nin içerisinde iki önemli çıkış Yavuz Ağıralioğlu'ndan geldi. Bunlardan biri daha işte geçtiğimiz günlerde yapıldı ve Kılıçdaroğlu'nun adaylığı konusunda kuşkuları olduğunu ifade etti. CHP'den sert tepkiler gelince yanlış anlaşıldım dedi. Sözüm amacı dışında kullanıldı dedi. Zaten siyasette de hani bundan daha böyle kaygan zeminde yapılmış bir açıklama olamaz. Sözlerim yanlış anlaşıldı. Ve yine Yavuz Ağıralioğlu'nun bundan bir süre önce yaptığı daha tehlikeli bir açıklama vardı. O da Alevi Cumhurbaşkanı ile ilgili. Yani hani burada söylemesi bile insanı tedirgin eden Ve altılı masanın ruhuna yakışmayan tedirgin edici bir açıklamaydı. Ve bakın bütün bunları destekleyen mesela başka gelişmeler nedir? Akşener'in Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ı ziyareti. Oysa partisiyle problemler yaşayan, açıklamalarından dolayı problemler yaşayan bir isim Tanju Özcan ve yine Akşener'in 2 ay önce Sedat Bucak'la yaptığı görüşme. Bütün bunların kayıtları kanalımızda var. İsteyen izleyebilir. Ve en son yaptığımız program, HDP'ye yüklediğimiz misyon, bu siyasi süreçte kartların yeniden karıldığı, siyasi dengelerin yeniden oluştuğu bu aşamada HDP'den nasıl bir tavır gelecek? HDP bu süreci nasıl yönetecek? Bakın Erdoğan'ın en son yaptığı açıklamada da yine hedefinde HDP var. Aslında bunu kırmak mümkün. Biz o çağrımızda bunun kırılabileceğinin mümkün olduğunu ve nasıl yapılması gerektiğini de söylemiştik. Ve Akşener'in bugün yaptığı çok önemli bir açıklama. O açıklamada Akşener Türkiye'nin en iyi siyasi kafa avcısıyım diyor. Teknik kadromuz fevkalade. Bütün bunlar başarı öyküsü ama çok başarısız olduğum bir yer var diyor ve kadın temsilcilerin partisinde boy göstermesini yeterince sağlayamadığını söylüyor ama burada en önemli söz en iyi siyasi kafa avcısı. Bakalım bu kendine en iyi siyasi kafa avcısıyım diyen altılı masanın önemli ayaklarından İyi Parti'nin Genel Başkanı Akşener Erdoğan'ın çağrısına nasıl yanıt verecek?